Yepyeni bir günden hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün hava inanılmaz güzel, böyle güneşli falan. Ee, tabii içimizde böyle olunca daha bir e, heyecanlı, cıvıl cıvıl oluyoruz biz de. Ben de sabah hemen kalktım. Ee, güzel bir tutacak tasarladım. Ee, olur mu olmaz mı derken inanılmaz güzel bir şey çıktı ortaya. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz ve beğenerek, severek örersiniz. E, büyütülür mü, büyütülünce nasıl olur bilmiyorum. Dediğim gibi ben bunu sadece tutacak olarak tasarladım. E, isterseniz e, yapımına geçelim. Ben ilkini ördüm. İkincisini sizlerle birlikte yapalım. Daha sonra e, nasıl ekleneceğini zaten hepiniz biliyorsunuz. E, çok zevkle ördüm. Renk tonlarını çok hoşuma gitti. E, tıpkı yaz gibi, bahar gibi yine tonlarımız. E, ve bildiğimiz şekilde örülüyor. E, bakanlar gerçi videoyu izlemeden bile resminden anlayabilirler. Ama ben video izleyerek yapanlar için e, hemen paylaşmaya geçmek istiyorum. Ben bunu yaparken e, bir, iki, üç, dört, beş çeşit ip kullandım arkadaşlar. Sizler de böyle kalın iplerinizi kullanabilirsiniz. E, tonlar da çok güzel oldu. E, tek ton yerine böyle e, ton sür ton çalışmalar yapınca, arada farklı renkleri böyle patlatınca falan çok hoş oluyor gerçekten. E, umarım siz de benim kadar beğenirsiniz. Öncelikle orta kısmından başlayacağız. Bunun için sarı ipimi alıyorum. Koyu sarıyı alıyorum ben. Bir de açık sarı kullandım aralarda. Buna yedi tane zincir çekiyoruz. Zincirimizi kapatıyoruz. Genelde bütün hepsini yedi zincirle başlıyorum ben arkadaşlar bu işleri yaparken. iki, üç, dört, beş tane de zincir çektim. Şimdi bunun içerisine toplamda on iki tane ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. Ve aralarda ben bir zincir çektim. Siz bir ya da iki zincir çekebilirsiniz. Dediğim gibi şu şekilde toplamda bir zincir çekiyoruz. Tekrar bir trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve bir trabzan yapıyoruz. Bunu dediğim gibi bunlar on iki tane olana kadar devam edelim. Ondan sonra yine aynı ipimizle bir üst sıraya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, toplamda on iki tane trabzan yaptık ve aralarında birer tane de zincir çektik. Şimdi e, tabii yine buraya bir zincir çektik ve ilk yaptığımız zincirin tepe noktasına battık. Bu şekilde tamamlandı. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. Bunun için öncelikle ilk aralığa, ilk boşluğumuza şöyle bir geçiş yapalım. Buraya e, fıstık yapacağız arkadaşlar. Ben ince bir görüntü istediğim için üçlü fıstıklar yaptım. Siz isterseniz dörtlü fıstıklar da tercih edebilirsiniz. Üçlü bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Yine üçlü bir fıstık yaptım ikinci aralığa.
Kapattım. Bir zincir çektim. Üçüncü boşluğumuza geçiyoruz bir zincir çekip. Buraya da üçlü bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum ve bir zincir çekiyorum. Aynen bu şekilde tamamına trabzanların içerisine aralık noktalara, boşluklara e, toplamda on iki tane fıstık yapıyoruz. Ve e, yine sona geldiğimizde şu tepe noktasıyla birleştirip daha sonra çiçeklerimizin yapımına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik. Toplamda şöyle bakalım, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane fıstığımız oluştu. Ben aralarda birer zincir çektim ama siz isterseniz iki zincir de çekebilirsiniz. Toplanma olmamasına dikkat edin. En önemli e, püf noktası burada bu. Şimdi bir sonraki rengimize geçeceğiz. Ben bu çiçekleri lale figürü olarak e, biliyorum. Lale diyelim. Çiçeklerimizi yapmak için ben e, fuşya pembesi kullanıyorum. Hemen pembe rengimizi aldık. Şu aralar e, fuşya ve sarı konusunda epey çalışma yapıyorum. Sanıyorum bu sezon en sevdiğim renkler bu ikisi. Hemen alalım ve ilk, aslında çok kolay, İlk boşluğumuza batıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir boşluğa batabilirsiniz. İpimizi sabitledik. Bunu daha önceki lale e, modeli tutacakta da aynı çalışmayı yapmıştık. Sadece burada ekstradan e, küçük tomurcuklarımız vardı. Bu sefer tomurcukları yapmayacağız. Buraya iki zincir çekelim. üç de çekebilirsiniz. Ben iki tane çekiyorum. Şimdi bu boşluğa toplamda yedi tane trabzan yapacağım arkadaşlar. Siz altı tane de yapabilirsiniz. sekiz tane de yapabilirsiniz. Ama bana en ideali yedi gibi geldi. üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ikili trabzan yaptık. Şöyle çeviriyoruz arkasını. Bunun pratik yolu. Daha önce biraz daha zor kısmını bir şekilde göstermiştim size. Bu daha pratik bir yöntem. En başındaki zincire şöyle arkadan batıyoruz. İçinden geçirdik. Bunu da içinden geçirdik. Hemen bir zincir çektik. Ve şöyle lalemizi düzeltiyoruz. Bakın. E, lale yapımı için e, buradan tam anlayamazsınız. Ayrıca bir videom var. Oradan da bakabilirsiniz. Arada ben e, üç ya da dört zincir e, çektim. Toplanmaması çok önemli. Dediğim gibi üç ya da dört zincir çekebilirsiniz. Hatta beş bile çekebilirsiniz. dört çekiyorum ben. E, sonra yavaş yavaş beşe geçeceğim sanıyorum. Çünkü Ee, hem fazla olmaması gerekiyor ki şuraları yaparken bir boşluk oluşmasın. Hem de toplanmaması için e, o dengeyi sağlamak gerekiyor. Gevşek gevşek dört tane zincir benim için tamamdır, yeterlidir. Ama e, siz eliniz sıkıysa beş tane mutlaka beş tane zincir çekin. Şimdi dört zincirimizi çektik. Diğer boşluğa atlıyoruz. Buraya da yine yedi tane ikili trabzan yapıyoruz. dört, beş, altı, yedi. Yani burada çok oluyor, toplanıyor gibi düşünmeyin. Zaten biz bunu topluyoruz bildiğiniz üzere. Şimdi ne yapıyoruz? Ters çevirdik. Buradan ilk zincire başladığımız, yani ilk trabzanın ilk noktasına batıyoruz. İpimizi aldık. İçinden geçirdik ve bir zincir çektik. Ters çeviriyoruz. Şöyle lalemizi düzeltelim. Bakın arkadaşlar. Bu kadar basit aslında. Buraya tekrardan bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Ve e, lalelerden her boşluğa yapacağız. Sonuna kadar geleceğiz. Toplamda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane de lalemiz olacak. Daha sonra yaprak kısımlarına geçebiliriz. Sıra sonuna kadar gelelim. Yine şu ilk yaptığımız noktayla şuradan şu, sabitleyelim. Ondan sonra diğer renk ipimize geçerek devam edelim arkadaşlar. Ve sıra sonuna kadar geldik arkadaşlar. Bakın çok da muntazam oldu. Aralarda dört ya da beş zincir çekebilirsiniz. Hatta beş zincir çok daha rahat hareket etmenizi ve işinizin toplanmamasını sağlayacaktır. Ee, son olarak yine beş zincir çektim ve şuraya ilk birleşme noktasına, arka noktasına batarak şu şekilde bir zincir çekiyorum. İşte bu sıramızı tamamlandı. Hatta iki zincir çekelim ki daha sağlam olsun. İpimizi keselim ve bir üst sıraya geçiş yapalım. Burada da e, yine çok basit e, bir teknikle çalışacağız. Bunun için ben e, hemen yeşil ipimi almak istiyorum. Ben koyu yeşil kullandım. Siz elinizde olan herhangi bir yeşili kullanabilirsiniz. Hepsi çok güzel olacaktır bence. Yaprak olacağı için e, diğer tonlar yerine yeşil kullanmanız e, daha güzel görünmesini sağlayacaktır. Şimdi bunun da şöyle bir püf noktası var. Öncelikle alalım yeşil ipimizi. Herhangi bir noktadan başlayabilirsiniz. Hiç önemli değil. Ee, şimdi şuralara değil de, biliyorsunuz arkada boşluklar oluştu. Buralara değil de biz şu sarıların tepe noktasına batacağız arkadaşlar. Öncelikle ipimi şu sarının tepe noktasındaki boşluğa batıyorum ve Şu şekilde sabitliyorum. Bakın. Bu zincirler altta kalacak. Sabitledim. Bir zincir çektim. Ve şuradaki fıstığın tepe noktasına e, dörtlü bir fıstık yapıyorum arkadaşlar. iki. Çok da uzatmayın. Boşluk kalmasın. üç, dört. Fıstığımızı kapattık. Buraya bir, iki, üç, dört zincir yeterli oluyor. Ama dediğim gibi isterseniz beş zincir de çeke, çekersiniz toplanma oluyorsa. Yine doladık. Yine buradaki zincire değil de buradaki fıstığımızın tepe noktasına yine fıstık yapacağız. Bu zincirimiz de altta kalacak. Çok uzatmıyoruz dediğim gibi. Çünkü onun saklı kalmasını istiyoruz. iki, üç, dört. Bunu da şu şekilde yine fıstığımızı kapattık. Yine bir, iki, üç, dört zincir çektik. Bakın bu şekilde hem laleler üstte kalıyor hem de e, altta çok güzel bir görüntü oluşuyor. Tıpkı şurada olduğu gibi. İçini doldurunca daha da güzel olacak. Doladık. Yine fıstığımızın tepe noktasına battık. Dörtlü bir fıstık daha yapacağız. iki, üç, dört. Biraz zorlanabiliyoruz. Sıkıntı yok. Araya battığımız için. Yine bir, iki, üç, dört zincir çektik. Bakın arkadaşlar şu şekilde oluyor. Dediğim gibi çok da uzun tutmayın. Çünkü bu arkada boşluk oluşmasını istemiyoruz. Şu şekilde olacak. Şimdi bunu sıra sonuna kadar tamamlayalım. Yine uç noktayla birleştireceğiz. Ve daha sonra bir üst noktaya geçeceğiz. Burada önemli olan şeylerden bir tanesi şu. Yani bunlar üstte kalacak zaten laleler. E, araya üçlü fıstık yapmayın, yetersiz kalabilir. Beşli fıstık e, çok fazla kalabilir. Dört o yüzden gayet e, uygun geldi bana. Yeterli oluyor. Hem aralardan görünüyor hem de bizim e, yapraklarımızı tamamlıyor. E, bu şekilde çalışalım. Dört tane zincir çekiyorum. Eğer toplanma olursa siz beş tane de çekebilirsiniz. E, dediğim gibi sıra sonuna kadar gelelim. Ondan sonra tekrar birlikte devam edelim. Ve evet, sıra sonuna kadar geldik. Yine ilk başladığımız yerle sabitledik ve şu şekilde bir görüntü oluşuyor. Ee, arkadaşlar bakın inanılmaz güzel oldu değil mi çiçeğimiz? Ee, şimdi etrafını yapmaya başlayacağız. Ben bunun için ortada koyu sarı kullanmıştım. Şimdi açık sarı ile devam edeceğim. Biraz sarının da tonları olsun istiyorum. Tıpkı bir çiçek gibi. Doğadan renkler konusunda esinlenilebiliyor ve bu harika bir şey. Ee, çiçeğimizin yapraklarını yaparken aralarda şöyle zincirlerimiz vardı. Gördüğünüz üzere bunlardan bir tanesinin içerisine ipimizi sabitliyoruz. Dediğim gibi ben e, bu sefer açık sarıyı kullanıyorum. Şimdi bunun içerisine bir tane dörtlü fıstık yapacağım.
Benim e, ipim oldukça kalın. E, yani tok bir duruşu var sarı ipimin. E, burada bir zincir çekiyorum. Siz eğer yetersiz kalıyorsa e, beşli fıstık da yapabilirsiniz burada. Ben dörtlü yaptım, yeterli oldu. Bakın oldukça tok bir görüntüsü var. Puf puf. Arada bir zincir çektim ve aynı noktaya bir tane dörtlü fıstık daha yapıyorum. Yapacağım sonunda. <laughs> Şu ipimin takılmasından video çekerken hiç hoşlanmıyorum. Size de oluyordur eminim. Ee, bir fıstık daha yaptık aynı noktaya. Bir zincir çektik. Şimdi diğer noktaya atlayacağız. Buraya da yine dörtlü bir fıstık yapıyorum. Bir zincir çektim. Aynı noktaya bir fıstık daha yapıyoruz. Kapattık. Bir zincir çekiyoruz. Yani şu aralıklara çok da çektirmeyin. Burada boşluk kalmasın arkadaşlar. Bakın şöyle bir görüntü oluşacak. Her noktaya iki tane, e, her boşluğa ikişer tane fıstık yapıyoruz. Ve hepsinin aralarında, her fıstığın arasında birer tane zincir çekiyoruz. Sıra sonuna kadar geliyoruz. İpimizi e, şuraya sabitleyeceğiz, koparacağız. Daha sonra diğer rengimize geçmiş olacağız. Ve evet arkadaşlar, şimdi e, bir sıranın daha sonuna geldik. Bakın o kadar güzel oldu ki e, şu motifi e, bunu kareye dönüştürerek e, onu da bir ara gösteririm size. Battaniyeler içinde kullanabilirsiniz. İnanılmaz güzel oldu. E, şahane battaniye olur bundan <laughs> diye düşünüyorum. Bu çiçek motifi gerçekten çok hoşuma gitti benim. Her şekilde kullanabilirsiniz. Hatta e, lif yaparken onun orta kısmına bile e, şunu kullanabilirsiniz. Çok güzel oldu. E, şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. Bir üst sırada ben yine sarıya devam edeceğim. Ama bu sefer koyu sarıyı e, kullanmak istiyorum. Yine koyu sarı ipimi aldım. Herhangi bir e, boşluğa birer zincir çekmiştik hatırlıyorsanız. Herhangi bir boşluğa sabitledim. Dörtlü zincir, e, pardon, dörtlü fıstık yapmaya devam edeceğim. Ben dediğim gibi siz beşli de yapabilirsiniz ipiniz ince geliyorsa. E, burada da her boşluğa, e, aralara ve şuradaki boşluklara, yani bütün boşluklara birer tane fıstık yapacağız. Birlikte başlayalım. Fıstığımızı kapattık. Arada iki zincir çekiyorum ben. Size az gelirse üç tane de çekebilirsiniz. Hemen e, buradaki fıstığı atlıyoruz. İkinci aralığımıza geçiyoruz. Buraya da dörtlü bir fıstık yapıyoruz.
Kapattık. Bir, iki zincir çektik. Ben gevşek çekiyorum zincirleri. Eğer e, eliniz sıkıysa siz üç tane çekin ki toplanmasın. Doladık. Fıstığı atladık. Yine yanındaki boşluğa geçtik. Dörtlü bir fıstık yaptık. Fıstığımızı topladık. Bir, iki zincir çektik. Bunu arkadaşlar her boşluğa birer tane olmak üzere sıra sonuna kadar e, fıstıklarımızı yapalım. Ondan sonra bir üst sıraya geçelim. Ve sıra sonuna tekrardan geldik arkadaşlar. Bakın bu hali bile o kadar güzel ki direkt bunun üzerine yine şu oyadan yapabilirsiniz. Ama ben biraz daha büyütmek istiyorum. Sonuçta tutacak. Ama dediğim gibi yine battaniyelerde kullanılmak için harika bir motif diye düşünüyorum. Bunu bu anlamda da değerlendirebilirsiniz. Şimdi hemen bir üst sıraya geçelim. Orada da ben tekrardan açık sarıyı kullanıyorum. Tığımı şöyle aldım ipime. Yine herhangi bir noktaya batıyoruz. Burada arkada isterseniz siz de gizleyin. Bakın ben gayet temiz tutuyorum ve arkası çok şık oluyor. Çok farklı bir desen oluyor arkada da. Benim inanılmaz hoşuma gitti. Çok severek örüyorum. Bunlardan çeşitli renklerde yapıp e, isterseniz satabilirsiniz, isterseniz hediye edebilirsiniz. Hem yapımı çok kolay hem de e, oldukça şık olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu noktaya battık. Burada e, yine çok basit. Öncelikle bir tane fıstık yapıyoruz. Dörtlü yaptım yine ben. Kapattık. Arada bir zincir çektim. Hatta iki de çekebiliriz ama bir de yeterli. Ve e, aynı noktaya bir fıstık daha yapıyoruz. Toplanmasın diyorsanız ve dediğim gibi eliniz sıkıysa iki zincir çekebilirsiniz aralarda. Burada yine bir zincir çektim. İkinci boşluğumuza bu sefer yine bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Arkadaşlar bu sefer e, fıstığımız tekli olacak. Yani bir çift, çift bir tek, bir çift bir tek yapacağız. Aralarda bir ya da e, iki zincir çekin. Hani toplanmasın işiniz. Ondan sonra zaten oya kısmına geçeceğiz. Şurada sonda ikisi çift fıstık denk geldi yalnız. Dediğim gibi ben bunu bir yerden bakmadım. Kendim tasarladım. İkisi çift fıstık denk geliyor. Hiç sorun değil. Hiç problem olmuyor. O yüzden nasıl denk geliyorsa öyle yapın. Zaten sonuna kadar geliyoruz. Ne zincirimizi çekip en üst noktaya şuraya sabitliyoruz. Burada da yine birlikte devam edelim. Bir zincir çektim ya da iki zincir çekin. Bir fıstık yaptık. Kapattık. Bir zincir çektim. Aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum.
Kapattık. Bir zincir çektik. Bu sefer tekli fıstık yapıyoruz. Yan boşluğa kapattık. Bakın şöyle. Gayet güzel gidiyor. Şu an toplanmıyor. Toplanmaya başladığı zaman dediğim gibi bir zinciri iki zincire de çıkartabilirsiniz. Zaten artık e, bir sonraki sırada oyasını yapacağımız için hiçbir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Sıra sonuna kadar gelelim. Tekrar birlikte devam edelim. Ve arkadaşlar sıra sonuna geldik. Tekrardan birleşimini yaptık. Tam, tam denk düştü bu arada tek çift olayı. Ben burada bir taneyi yan yana çiftli yapmışım. <laughs> Neyse bir sıkıntı yok. Böyle de olabiliyor. Ayarlayabiliyoruz. Şimdi oya kısmına geldik. Orası çok basit. Yine bir iki tanesini göstereyim. Sonra ayrı ayrı devam edelim. Ben bu sefer yine pembe bir ip kullanıyorum ama fuşya pembesi değil. Pembenin farklı bir tonu. Rengarenk olsun istiyorum çünkü. İpimi aldım. Herhangi bir yere, noktaya, bir aralığa sabitledim. Şimdi buraya dörtlü bir fıstık yapıyoruz. Çok da uzun tutmayın arkadaşlar. Kapattık. bir, iki, üç zincir çektik ve dibine batıp şöyle sabitliyoruz. Şimdi arada şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Ara boşluklarımız var. Buraları sabitlememiz gerekiyor. Yani bir tane yapacağız, bir boşluğa yapmayacağız. Bunun için de e, şu şekilde devam edeceğiz. Şimdi bunu araya yaptık. Şuraya geçmek için ipimi şöyle uzatıyorum. Zincir çekmiyorum. Şu şekilde tutup şöyle bir zincir çektim. Bakın. Şimdi bu boşluğu atladık. Bu boşluğa zaten yapacağız. İçine battık. Bakın. Şimdi buraya tekrardan dörtlü bir fıstık yaptım. Fıstığımı kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar dibine battım. Bir zincir çektim. Yine bir aralık atlayacağız. Diğer aralığa devam edeceğiz. Yine ipi uzattım. Fıstığın tepe noktasına batarak şöyle uzatıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Ve e, yandaki boşluğa şöyle geçiş yapıyorum. Buraya yine bir fıstık yapacağız ve bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar.
Ee, sıra sonuna denk düşmüyorsa onu biraz daha uzatabilirsiniz ama muhtemelen denk düşecektir. Bununla birlikte e, motifimizi tamamlamış olacağız. Daha sonra birleştirmeye geçeceğiz. Yani ara kısmına başlayacağız. Sıra sonuna kadar gelelim. Daha sonra devam edelim. Evet, motifimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bakın aynısı oldu. Tam oyada da denk düştü. Zaten bunları ayarlamak tamamen size kalıyor. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ben e, bu sabah yaptım bunu. E, yaparken bile çok hoşuma gitti. Hemen farklı farklı şeyler yapmak <laughs> istiyorum. E, bundan sonra e, yeni bir tasarım için çalışmaya başlayacağım. E, önceleri hep lifleri e, tutacağa dönüştürmeye çalışıyordum. Zaten e, bunları yapmayı, bu fıstıkları, lifleri yapmayı ben de bir yıl oldu öğreneli. E, sağlık sorunlarından dolayı da çok fazla e, bir şey yapamamıştım. Ama şimdi biraz toparlayınca, daha iyileşince falan e, stres atmak için hobi amaçlı inanılmaz güzel şeyler ortaya çıkabiliyor. Ve zamanla kendi tasarımlarınızı yapmaya başlıyorsunuz. E, umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi hemen bu iki motifi e, her zamanki gibi birleştirelim isterseniz. Ben hazır burada bir fıstığımız varken bununla devam edelim istiyorum. Tepe noktasından herhangi bir fıstığın motifimizi alıyoruz. Ee, aynı rengi kullanacağım. Yani oyayı neyle yaptıysanız bence onunla devam edin. Fıstığımızın tepe noktasına batıyoruz. Böyle sabitledik. Bir zincirimizi çektik. Buraya dörtlü bir fıstık yapıyoruz. İsterseniz beşli de yapabilirsiniz. Benim ipim biraz ince, o yüzden beşli yapacağım. İpiniz kalınsa dörtlü yeterli olacaktır. Bir zincir çektik. Tepeye tekrardan beşli bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Bunları otuz tane olana kadar devam ediyoruz ve sonra da tabii ki yine e, şurayla birleştireceğiz arkadaşlar. otuz tane yapalım. Benim için yeterli. Siz isterseniz daha fazla da yapabilirsiniz fıstıkları. Ama esnediği için yeterli oluyor. Yani tepsileri bile tutabiliyorsunuz. otuz tane yapalım. Ondan sonra birlikte e, videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. otuz tane zin, e, fıstığımızı yaptık. Zincir çekmedik tabii ki. otuz tane böyle yine oya yaptığımız renkten e, ben fıstığımı yaptım. Siz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz ama oya ile birleştirdiğimiz için daha güzel duracaktır. Yine ikinci motifimizi alıyoruz ve şu şekilde tutarak ya da şöyle iç içe bakacağı için, evet sanıyorum böyle yapmamız daha iyi olacak. Herhangi bir fıstığın uç kısmına Batıyoruz arkadaşlar. Şöyle içinden geçirdik. Bir zincir çekelim. Yine fıstığa ve bir önce yaptığımız fıstığın içinden şöyle ikisini birlikte geçirdik. İkisini birlikte aldık. Bir zincir çektik. Aynı işlemi bir kez daha yapıyoruz ki sağlam olsun. Bir zincir çektik. Bakın birleşmemiz hep bu şekilde. Bir zincir daha çekelim. Dediğim gibi sağlam olsun. Evet. Bir tutacağımız daha e, bitti sayılır. Şimdi bunu hemen şuradan ipimizi içeriye alalım. Temiz çalışmayı seviyorum ben. E, hiç ip görmeyeceğim. Daha sonra temizlemek de bana göre değil. O yüzden biraz yavaş çalışıyor olabilirim. Kusura bakmayın. İşte bu kadar arkadaşlar. İnanılmaz tatlı, cicili bicili. E, dediğim gibi e, içerisindeki çiçeği başka yerlerde de kullanabileceğiniz çok güzel bir tutacağımız oldu. Bunun fotoğrafını da çekeceğim. Instagram sayfasında da paylaşacağım. Siz de oradaki fotoğraflara bakıp eğer çıkartabilecek gibi olanlar varsa, tekrardan yapmak isteyenler olursa yine ÖrgüMya M e, isimli Instagram sayfasından bakabilirsiniz diğer renklere, modellere. Yalnız e, M'nin yanında A yok. Maya şeklinde. <laughs> Ee, arkadaşlar dediğim gibi biraz önce söylediğim gibi e, bunu sabah ben tasarladım. Başka bir yerde e, bu tasarım yok. E, bazı kanallarda kendi tasarladığım şeyleri, aa, bu yeni tasarımı ben yaptım diye görüyorum. E, açıkçası ben çok mutlu oluyorum. Aslında hmm, yani e, illaki birileri bir şeylerden esinleniyor. E, bu çok güzel bir şey. E, bir de bazı sayfalar işte izinsiz almayın, e, YouTube'da videosunu çekmeyin, mutlaka ismimi geçirin gibi şeyler söylüyorlar. Haklılar, emeğe saygı, çünkü gerçekten bir örneği çıkarmak, bir tasarım çalışması yapmak zaman ve emek istiyor. Yapıyorsunuz, söküyorsunuz, olmuyor, bir daha yapıyorsunuz, deniyorsunuz. E, emeğe saygı bakımından e, paylaşılması onlar açısından da tabii ki doğru. Onlara da hak veriyorum ben. Ama e, benim için hiç problem değil. E, yapanın, yaptıranın, ilhamı verenin, o tasarımı ortaya çıkaranın e, seni vesile kılarak Allah olduğunu düşünürsek eğer, bunların hiçbirini ben e, yaratmadım. Hepsi e, Allah'ın verdiği e, ilhamla, e, o an aklına getirdiği şeylerle oluyor. O yüzden e, benim tasarımlarımı paylaşabilirsiniz, siz de video çekebilirsiniz, kullanabilirsiniz, geliştirebilirsiniz. İsmimi isteyen verebilir, isteyen vermeyebilir. Bu da benim için hiç problem değil. E, hakkım sonuna kadar <laughs> helal olsun. İstediğiniz kadar kullanın, çekin, e, yapın. Ben e, gördükçe çok mutlu oluyorum çünkü başka arkadaşların da bu tasarımları yaptığını. E, Şimdiden e, çok teşekkür ediyorum. Yine zamanınızı benimle paylaştınız. Çok güzel bir model ortaya çıkardık. Umarım sizlerinki de bu kadar güzel olmuştur. Tabii siz daha ikincisini e, çalışacaksınız. E, bir sonraki modelde tekrar görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın e, demek istiyorum. Tabii bunun öncesinde ne yapıyorsunuz? Hemen favorilerinize ekliyorsunuz. E, beğen butonuna beğenenler tıklasın. Artık beğenmeyenlere de bir şey <laughs> demiyorum. Onlar da problem değil. Ama e, favorilerinizi eklerseniz eğer, abone olursanız e, diğerlerden, diğer yaptığım tasarımlardan önce sizin haberiniz olacaktır. Bunun için de çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimleydiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım o da en yakın zamanda olur. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın.